Evet, şimdi saçımı tonlamaya çalışacağız. Boyadan bu kadar koydum. Bu oksidanın tamamını koydum. Evdeki oksidanım %12 olduğu için başka oksidan koymayacağım bu boyanın içine. Sizin elinizde varsa bundan bir tık daha eklemeniz daha iyi olabilir. Şu kadar mavi alt tonlu gri boya koydum. Bunu kullandım ben. Neva Color. Bir tık daha ekledim. Çok az. Bir anda çok koyulaşsın istemiyorum. O yüzden bu kadar Lila Fix bunu kullandım. Adı ekstra açıcı küllü sarıymış. Bir de turunculuğu gidermesi için mor boya koydum ama çok kaçtı. Siz şunları koyun, bunu koymayın. Bu. Şimdi tamamen kafama göre bir karışım yaptım. Bunu karıştıracağım ve saçıma süreceğim. Böyle gözüküyor. Bu arada 2020'den beri saç boyuyorum ama saç boyama kabım bu. Neyse ki tarağım var. Saçımı boyarken çekmeyeceğim. Bu arada tırnağıma boya bulaştı. Bu diplerden ve altlardan başlayıp böyle bölüm bölüm ayırıp boyayacağım bütün saçımı. Saçıma yetmedi. Tamamen göz kararı biçimde boya karıştırdım. %12'lik oksidan ve açıcı etkisini azaltsın diye saç kremi koydum. Şimdi yapacağım. Umarım düzgün karıştırabilmişimdir. Yoksa saçım iki renk olacak. İki farklı renk. Şimdi saçımı tarayarak her yerine boyayı iyice sürdüm. Ben saçımı boyarken eldivensiz boyuyorum. Bu yüzden tırnaklarım batıyor gördüğünüz gibi. Size de öneririm, boyanın değip değmediğini anlayabiliyorsunuz. Üstünüzü değiştirmeyi unutmayın. Ben video çekeceğim diye unuttum ve bu tişört mahvolacak. Sevdiğim bir tişörttü. Bir de benim saç diplerim daha açıktı. Ben saçımı açtım önceden. Zaten saç rengim çok açıktı. Oraya sadece paletteyi sürecektim. Şu an boyanın adını unuttum. Daha koyu bir ton olduğu için. Fakat onu da unuttum. Siz unutmayın. Eğer saçınız daha açıksa dipleri oraya sadece onu sürün. Çünkü şu an benim dibim açık kalacak. Uçlarım koyu olacak. Zaten şu anda da öyle. Neyse. Şimdi 20 dakika oldu. Burayı önce boyadığım için orası daha koyu. Buraya boya yetmediği ve daha sonra yaptığım için bir tık daha açık oldu buraya göre. Ama çok koyulaştı. Ben böyle istemiyordum. Şimdi yıkamaya gidiyorum. Normalde her boyayı 40 dakika bekletirim ama yani çok koyu. Hava çok sıcak. Bu kadar kurutabildim ama yani bunlar aynı mı abi? Tamam, şu an aynı gibi gözüküyor ama değil. Çok koyu. Bakın. Bakın. Anladınız değil mi?